Merhaba sevgili akrepler, yükselen burcu akrep olanlar. Siz bu dünyada başarma arzusu için varsınız. Yani muhakkak yükselen akrep ya da yükselen akrep de bir yerden bu etkiyi alırlar. O kadar çok başarma arzusu vardır ki içinde, yani bir şey belirledi mi, bir hedef belirledi mi kendine, ne olursa olsun onu ona gider. Yani kendini feda bile edecekse sonunda ısrarla o hedef koyduğu şeyi almak için var gücüyle elinden gelen her şeyi yapar. Yani kendini bile yok edebilir inandığı şeyler uğruna başarmak için. Başarıya odaklıdır, hedefe odaklıdır. Ama başaramadığımız zaman kendinize biraz zaman ayırmalı, zaman vermelisiniz. Yoksa bu hırs kendi kendini yok etme, kendi kendini imha etme arzusuna da e, sokabilir. Yani tutkusu da verebilir. E, Koç burcunda olduğu gibi kendi kendini yok etme, feda etme e, eğilimi Akrep burcunda da vardır. Zaten yöneticileri de ortak olduğu için aynı eğilimi gösterme potansiyelleri yüksektir. Üç çeşit ak, e, akrep burcu vardır arkadaşlar. Gerçekten sokan akrep, kendini eğitmemiş olanlar, sokan akrep, zehirli akrep gibi akrep, e, zehirli akreplerdir. Orta hallisi kendini eğitmeye yönelik olanlar yılan akrep denir. Yani bilge, bilime dayalı, daha öğrenmeye meyilli kişilerdir. Diğeri kartal akreptir arkadaşlar. Hedefini belirler, netleştirir, kendinden emin olur, kendini o yönde eğitir, e, pozitife eğilir, kendini bilime adar, öğrenmeye adar ve kartalın gözlemlediği gözler, gözlemlediğini alır, koparır ve hedefine ulaşır arkadaşlar, başarır ve gizli şeylere çok meraklıdır. Evindeki eşyayı bile kurcalayıp darmadağın edip tekrar birleştirebilirler her parçasını, her hücresini. Çünkü aşırı derece meraklıdırlar. O yüzden çok iyi dedektif olabilirler, çok iyi siyasetçi olabilirler, çok iyi ajan olabilirler, çok iyi istihbaratçı olabilirler, denizci olabilirler, asker olabilirler. Uzun seyahatler, yüksek e, yolculuklar onlar için iyidir ve eninde sonunda hayatlarında istedikleri başarıyı elde etme potansiyelleri çok iyidir. Gençlik yıllarında ya da çocukluk yıllarında yoksulluk görebilirler, maddi durumları zor olabilir, bir takım sıkıntılardan, zorluklardan geçseler de hayatlarının ikinci döneminde ya daha gençlik ya gençlikten sonra ilerleyen orta yaş döneminde çok iyi gelir elde edebilecek ve hayatlarında istediği maddi başarıya, potansiyeline ulaşma şansları çok yüksektir. Eşten yana şanslı olabilirler. Miras kalması, eşinin durumunun iyi olması, onun durumundan faydalanmak, yararlanmak gibi avantajlar olacaktır sevgili akreplerin. İdeallerinin peşinizde koşarken lütfen dikkatli, temkinli olun ve kendinize zaman zaman biraz daha zaman toleranslı davranın. Öfkeye yine kapılmadan, acele etmeden sakin tavırlar sergileyerek devam etmeyi öğrenmelisiniz sevgili akrepler ki siz eninde sonunda başarıya, tutkuya odaklısınız. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.